Aylardır benden bu videoyu bekliyorsunuz dostlarım. Abi GTA 5'te kanlı bir ev var. GTA 5'te kanlı bir ev diye bir şey var ve bunun bir gizemi var. Bunun gizemini çözer misin diyorsunuz. Ve bugün bunu yapıyoruz. GTA 5'teki kanlı ev nedir? Kanlı evin içinde kimler yaşar? Ve bu kanlı ev neyle bağlantılıdır? Bu videoda bunu çözüyor olacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi dostlarım, Franklin'de Los Santos'un en yüksek binasına çıktım. Saatlerimizi göstereyim hemen. Şu an saatlerimiz 23.47 bakın. Tam tamına 13 dakikamız var. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü GTA 5'teki dostlarım kanlı ev gizemini çözmek istiyorsanız yapmanız gereken şey saat 12 olduğu zaman oraya gitmek. Ve oradaki gizemi çözdükten sonra çok farklı bir yere gidiyorsunuz. Ve oraya gittikten sonra da kanlı evle alakalı daha çok bilgi öğreniyoruz. Bugün dostlarım bu GTA 5'teki kanlı eve bir gidelim bakalım. Eğer kanlı ev videolarının devamını istiyorsanız da mutlaka bu videoya like bırakıyorsunuz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Like tuşunu bombalıyorsunuz. Bu videoyu sizlerden 10.000 beğeni bekliyorum. Ve eğer ayrıca kanalıma abone olursanız videomda isminiz ekranda çıkıyor. Bak sizin için paraşüt atladım. Franklin paraşüt aç. Franklin paraşüt aç. Ne oluyor lan? Dostlarım yer çekimine meydan okuyorum şu anda. Yer çekimine meydan okuyorum. Paraşüt açmaya gerek yok. Hiçbir şekilde gerek yok. Şimdi bakın dostlarım, saatlerin dediğim gibi 11.47'yi gösteriyor şu an saatler, tamam mı? Saatlerimiz 11.47'yi gösteriyor, unutmayın. Abone olduğunuz zaman bakın, eğer kanalıma abone olursanız böyle isminizi ekrana koyuyorum. Abone olun. Like tuşunu bombalayın. Boralo 2'nin izlenmelerini arttıralım. 15 tatile özel. Şu videoda like'ları bombalayalım. Şimdi arabamıza bindik, tamam mı Franklin'e? Şimdi size direktman kanlı evin nerede olduğunu göstereceğim. Bakın kanlı ev dostlarım. GTA 5'teki kanlı ev tam olarak bakın şu noktada. Bu noktaya şimdi gideceğiz. Kanlı evi yani birçok Türk YouTuber'ın videosundan falan görmüşsünüzdür. Kanlı evin içerisinde dostlarım şu zamana kadar adam akıllı bir gizem çözülemedi. Yani kanlı evde kim var? Kanlı evin içinde kim oturuyor? O kanlı evde cinayetler mi işleniyor? Bunları gerçekten adam akıllı çözen bir YouTuber şu zamana kadar yok. Ama dostlarım bu saatten sonra artık Boralo geldi. Boralo bu işi çözecek. Siz rahat olun, tamam mı? Siz sadece rahat olun. Şimdi direktman tabii dostlarım Franklin'in şu anda havalı arabaları yok. Beyaz biliyorsunuz ki Franklin'in bir tane dostlarım arabası vardı. Tabii biz o arabayı şu an kullanamıyoruz çünkü Franklin'in Zengin Fakir serisi var. Ve Franklin Zengin Fakir serisinde dostlarım şu anda fakir durumunda. Yani parası var ama fakir durumunda. Ve bu yüzden de dostlarım şu anda Franklin'in böyle normal düz bir arabası var, tamam mı? Arabayı boş verin şu an. Arabayla içimiz var mı? Yok. Şimdi biz kanlı evin gizemini çözmeye gidiyoruz abi. Yardırıyoruz şu an. Yani bakın ben size öyle şeyler göstereceğim ki birazdan. Yani kanlı evde aslında belli bir gizem var. Belli bir script var ve o script'i çözerseniz de kanlı evin tam olarak içine bile girebileceğiz. Yani kanlı evin içine girebileceğiz. Kanlı evde kimlerin yaşadığını görebileceğiz. Ama tabii ki de bunlar aşama aşama olacak ve bu bir seri olabilir. Kanlı ev serisi istiyorsanız GTA 5'te dediğim gibi bu videoya like bırakıyorsunuz. Kanalıma mutlaka abone oluyorsunuz. Bakın şu anda kanlı evin olduğu noktaya geldim. Abi kanlı ev burası. Şu an saatlerimiz kaçı gösteriyor? 23.56'yı gösteriyor. Tamamdır bakın. Saat 12'ye geliyor. GTA 5'te yapmanız gereken en önemli şey dostlarım saat 12 olduktan sonra kanlı eve giriş yapmak. Yani kanlı evin olduğu bölgeye gelmek. Şimdi kanlı ev buradaki evlerden hangisiydi onu bulmam lazım. Bekleyin. Şimdi burada birçok dostlarım böyle villa var. Farklı farklı villalar var ve bunlardan bir tanesi gizemli kanlı ev. Aha buldum bak burası abi. Tamamdır, bulduk dostlarım. Şimdi arabamızı güzel bir yere çekmek istiyorum. Nereye çekebiliriz? Bak şuraya arabamı çekeceğim, tamam mı? Şuraya direktman arabamı koyuyorum. Koy şuraya Franklin arabayı. Ha. Çık şimdi arabadan. İn oğlum. Heh, aferin. Tamam. Şimdi bakın kanlı ev tam olarak burası yani. Bu evi zaten aşikarsınız, tanıyorsunuzdur. Bu evin nerede olduğunu falan biliyorsunuzdur. Ben de şimdi size gösterdim bakın. Kanlı ev tam olarak burada.
Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi kanlı evin ışıkları yanıyor. Öncelikle size kanlı evi sizle beraber gezmek istiyorum. Bakın şimdi burada 3543 yazıyor. Bakın bu sayı önemli. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu 3543 bu kanlı ev gizeminin dostlarım bir parçası. Yani bu 3543 adındaki bu rakamlı sayı, 4 taneli rakam dostlarım, sayılar bunlar bizim işimize yarayacak. 3543, bakın aklınızda tutun 3543. Şimdi öncelikle gizli bir şekilde eve girelim. Abi yukarıdan bakın ev çok normal gözüküyor. Bakın evin şu an ışıkları yanıyor. Evin ışıkları falan yanıyor. Bakın böyle düzgün içeride böyle salon molon var ama bu yalan dostlarım. Yani bu görsel bakın. Adam yani kanlı evin sahibi bakın şimdi size şöyle de gösterecek olursam bekleyin. Bakın bu kanlı evin sahibi dostlarım, bu bir fotoğraf yani. Kanlı evin içi gerçekten böyle değil. Aslında bu kanlı evin gizemi tam olarak işte burada başlıyor. Yani dışarıdan dostlarım normal bir ev süsü gibi bir şey veriliyor bu eve yani. Sanki evmiş gibi gösteriliyor ama aslında öyle değil abi. Öyle değil bakın, bunların hepsi fotoğraf dostlarım. Yani bu gerçek bir görüntü değil. Bakın aynı şekilde burada bir ışık süzmesi var. Bakın bu cama bakarsanız burada bir ışık süzmesi görüyorsunuz. Ama bu ışık süzmesi de gerçek değil. Kanlı evin içi tamamen karanlık. Kanlı evin içinde kimin yaşadığını bilemezsiniz. Hatta ve hatta 12'den sonra kanlı evin içerisindeki farklı sesleri duyabilirsiniz. Şimdi bakın öncelikle ilk olarak şuna bakmak istiyorum. Bakın direktman dostlarım evin kapısında normalde kan olur. Bazen evin kapısında kan olabiliyor. Bakın bazen de dostlarım direkt duvarda oluyor. Bakın şu anda burada bir kan var, gördünüz mü? Yani daha ilk gizemimiz buradan başlıyor. Evin direktman duvarında bir kan var. Niye kan var? Yani sizce böyle bir villada bakın yani bu Los Santos'taki dostlarım en pahalı lokasyonlardan bir tanesi bu. En pahalı evlerin satıldığı yer burası bakın. Burası dostlarım, hatta konum olarak da size göstereyim. Burası Vinewood Hills. Yani GTA 5'teki en lüks mahalle bakın. Vinewood mahallesinin üst bölgeleri. Yani burada atıyorum işte iş adamları oturuyor. Los Santos'taki milyarderler oturuyor. Ünlü isimler oturuyor. Ve böyle bir mahallede böyle bir güzel bir villada niye kan olur? Önce bunu sorgulamanız lazım. Neden kan olur dostlarım? Niye böyle bir yerde kan olsun? Mesela evin içine bir girmeyi deneyelim. Bakın evin içine hiçbir şekilde giremiyorsunuz. Normalde E tuşuna bas gir falan çıkar. Hadi kapı direkt açılır. Kapı açılmıyor. Kapı hiçbir şekilde açılmıyor. Garaj kapısını deneyeceğim. Bakın garaj kapısı da açılmıyor. Gördünüz mü? Hiçbir şekilde açılmıyor abi. Şimdi ben size başka şeyler göstereceğim. Bakın dikkat, şimdi elime bir de dostlarım silahımı da alayım da başımıza iş gelmesin. Eline silahını da al Franklin. Dikkatli olun. Belki dışarıda birisi falan da olabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bir tane burada kapı var. Aynı kapıdan görmüş olduğunuz gibi. Bakın bu kapıya geliyorum. Bu kapı da açılmıyor. Buradan devam ediyorum. İşte bakın turnanın zor dediği yere geldik lan. Bakın oha dostlarım şuraya bakın. Bakın burada 4 tane satır var dostlarım. Kanlı satır var. Yani bildiğiniz kan içinde kalmış satır var. 4 tane. 4 tane aynı satırdan var. Ve bakın fark ederseniz hepsinde aynı kan izleri var. Yani ben sallıyorum bir tanesinde farklı bir yerinde kan yok. Hepsinde aynı kan var bakın. Hepsinde aynı kan var. Şimdi size birkaç şey daha göstereceğim. Bakın burada 2 tane mezar var ki bu iki mezar çok önemli. Bu iki mezar dostlarım gizemin çözüleceği şey. Yani bu iki mezar sayesinde gizemi çözebileceğiz. Şimdi bakın burada 2 tane mezar var. Mesela bunlara sıkıyorum. Hiçbir şekilde açılmıyor. Gördünüz mü? Bak hiçbir şekilde açamıyorum. Burada iki tane mezarımız var görmüş olduğunuz gibi. Bu mezarlar da önemli. Bakın bir de bunlar okkal yani bildiğin tuğla mezar. Bunları normalde direktman yerin altında olması lazımken niye bir evin bahçesinde iki tane mezar var? Bakın evin burada arkadaki camlarını görebilirsiniz. Tabii bunlar gerçek değil yani. Kanlı evin içi kesinlikle böyle değil. Bakın şu an sıkıyorum mesela. Hatta şunu da fark ederseniz.
Bakın sıkıyorum evin için. Hatta şu yukarıya çık bakayım Franklin. Bak sıkıyorum. Dostlarım cam bile patlamıyor yani. Böyle bir ev içi olur mu sizce? Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bakın şurada bir tane görsel var. Gördünüz mü? Bu da bir gizem aslında. Bakın burada bir koltuk var. Ve koltuğun üzerinde biri oturuyor. Arkası dönük. Bakın buradan kafasını anlayabilirsiniz. Bakın bu bile bir gizem aslında. Bakın. Burada turuncu böyle krem renginde bir koltuk var. Ve koltukta birisi oturuyor. Ama bu koltukta oturan kişiyi tabii ki de göremiyoruz. Çünkü arkadan bakın fotoğraf çekilmiş. Ve bakın burada kim olduğunu göremiyoruz. İşte bu da kanlı evin sahibi olabilir. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela bak burada bir tane dostlarım böyle bir karanlık bir oda var. Oğlum çok ürkünç lan fotoğraflar. Aşırı ürkünç ama bakın bu dostlarım palaları bulduk bakın. Burada böyle satırlar var. Değişik değişik. Ve burada iki tane mezar var. Havuzun içinde bir şey var mı hocam? Havuzun içine bakalım, bekleyin. Havuzun içinde bir şey var mı? Havuzun içinde bir şey yok. Tamam, havuzun içi temiz. Havuzun içinde bir şey yok. Çık buradan Franklin. Çık buradan. Çık buradan. Şimdi işte işe koyulma vakti dostlarım. Yani şu anda kanlı evin içerisinden size sesler duyuracağım. Bunu nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bakın direktman yapacağınız şey şu oluyor. Burada yapmanız gereken şey. Hemen direktman bombalarıma geliyorum. Bakın buradan yapışkan bomba alacağım. Bakın sticky bomb. Şimdi sticky bombları etrafa atacağım, tamam mı? Etrafa sticky bomb attıktan sonra yani normalde şimdi çok fazla bomba patlatacağım ama onu sonra yapacağız. Bakın direkt sadece kapıya bir tane sticky bomb koyuyorum. Bakın bu kapıya bir tane sticky bomb koyuyorum. Ondan sonra buraya bir tane yapışkan bomba koyuyorum. Ve bir tane de cama koymanız gerekiyor. Bakın bir tane de buraya koyuyoruz, tamam. Biraz geri çekileceğim şimdi ölmemek için. Bakın şimdi geri çekiliyorum. 3, 2, 1. Duydunuz mu? Duydunuz değil mi? Evin içinde birileri var bakın. Evin içinde birileri var. Bakın duydunuz, sesi duydunuz dostlarım. Böyle ufak böyle bir kadın çığlık sesi gibi bir şey geldi. Böyle ufak ama erkek gibi, tam anlayamadım sesini. İşte bakın abi, kanlı ev gerçekten gizemli bir yer. Kanlı ev gerçekten çok gizemli bir yer. Sesi gayet iyi bir şekilde duydunuz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Her tarafın içinden geçeceğiz dostlarım. Yani şu an bakın yapmamız gereken şey şu olacak. Bütün sticky bombları bakın, her şeyi fırlatıyorum etrafa. Bakın her şeyi fırlatıyorum. Yani ne kadar sticky bombum varsa evin önüne fırlatacağım. Abi tüm sticky bombları yolla. Tüm sticky bombları yolla. Bakın şu anda evin içinden geçeceğim dostlarım ve bunu yaptığımda bir tane bildirim sesi duyulacak bakın. Böyle bir değişik bir bildirim sesi duyulacak. İşte bu ses duyulduktan sonra kanlı ev gizemini aktif etmiş olacağız. İşte benim de istediğim şey tam olarak bu bakın. Evin her yerine tüm sticky bomblarımı atıyorum. Yani şu anda az önce bir çığlık sesi duyduk. 3 tane sticky bomb patlattık. Bir tane kapıya, bir tane garaj kapısına, bir tane cama yaptık. Ve bir anda dostlarım bir bildirim sesi duyduk değil mi? Şimdi bunun daha fazlasını 55 katını duyacağız birazdan. 55 katını yapacağız. Kanlı ev gizemini şimdi aktif ediyorum abi. Her yere bakın. Her yere sticky bomb atıyorum. Her yere bakın. Her yere direktman sticky bomba attım. Şimdi yapmamız gereken şey çok basit abi. Direktman uzaklaşıyorum. Ve 3, 2, 1. Patlat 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 patlat. Evin içinden geçtim. Daha bitmedi abi bak, daha bitmedi. Daha şu an bildirim sesi gelmedi. Şimdi bunu nasıl duyuracağımı söylüyorum. Bakın elime direkt bunu alacağım. Evin kapısından başlayacağım. Tamam bakın bu dostlarım benzin. Benzini aldıktan sonra bakın evin kapısından başlıyorsunuz. Bak evin kapısından böyle bir benzin koymaya başlıyorsunuz. Bak tam şu garaj kapısının önüne geliyorsunuz. Buradan bir daire çiziyorsunuz. Bak bu daire çok önemli. Daireyi çiziyorsun. Yuvarlak yani. Ve yuvarlağın ortasına dostlarım şöyle bir çarpı çiziyorsunuz. Bakın hop tamamdır. Şimdi izleyin. Sadece izleyin abi bak, sadece izleyin.
Bekleyin. Sadece bekleyin. Sadece bekleyin. Sadece bekleyin. Sadece bekleyin. Duyuldu, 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 duyuldu. Bildirim sesi geldi. Dostlarım bildirim sesini duydunuz değil mi? Bildirim sesi geldi. Tamam, bildirim sesini de duyduk. Harika, let's go. Bildirim sesi de geldi şu anda bakın. O garip ses gelmesi gerekiyordu. Şu anda kanlı ev gizemini aktif etmiş bulunmaktayız. Tam olarak şu anda kanlı ev gizemini aktif etmiş bulunmaktayız. Like tuşunu bombalayın, like tuşunun içinden geçin. Okey. O bildirim sesi geldi ya. İçim çok büyük rahatladı. Şimdi bakın size daha demin ne demiştim ben? Daha demin ne demiştim hatırlayın. Daha demin ne dedim ben? Bakın burada ne var demiştim? 35-43. Şimdi bu bildirim sesi geldi dostlarım bakın. Bu aslında kanlı ev gizeminin, yani kanlı evin içindeki herifin kızmasıyla alakalı bir şey. Yani biz şu anda kanlı evin içinde yaşayan adamı ya da kadını korkuttuk. Ve bu yüzden de oyun bize bir bildirim sesi gönderdi. Şimdi ben size ne demiştim? 35-43 demiştim değil mi? Telefonunuzu açıyorsunuz dostlarım bakın. Frank'le telefonu açıyorsunuz ve bu adamı direkt arıyoruz şu anda bakın. Direkt ben bu kanlı evin içerisindeki adamı arayacağız ve adamı daha da rahatsız edeceğiz ve onun gözünü korkutacağız. Ve adamın dışarıya çıkmasını sağlayacağız. Bakın buraya geliyorum direktman. Basıyorum bakın şimdi buraya kontaksa basacağım. Buradan buna basacağım. Bakın buraya numara gir çıktı. Gördünüz mü? Buraya direkt numara gireceğim. İzleyin. Direkt ben şu numarayı arıyorum. Aynı bildirim sesini bir daha duymamız gerekiyor. Aynı az önce çıkan bildirim sesini bir daha duymamız gerekiyor. 35 43. Bismillah. Duyuldu, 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 bakın duydunuz değil mi? Adam direkt telefonu meşgul attı bakın. Adam direkt aradığım anda telefonu meşgul attı bakın. Buz diyor, buz meşgul demek. Aradığım anda direkt adam telefonu meşgul attı. Tamam kapat artık, bunu da aktif ettik. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bakın şu anda kanlı evin içerisindeki adamı korkuttuk. Evini patlattık. Dışarıdan bombalar patladı, bir şeyler oldu. Adam korktu. Bir kez bildirim sesi geldi ve onun üzerine adamı telefonundan direkt aradık ve onun telefonunu biliyoruz lan senin diye bir bildirim gönderdik ve adam da iyice korktu. Şimdi bakın ne olacak dostlarım. Evin arkasına gidiyorum. Bakın direkt ben şimdi evin arkasına koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Bu bildirim sesleri geldikten sonra buradaki iki tane mezar ve buradaki dostlarım satırlar yok oldu. Bakın ekranda şu anda görüyorsunuz. Daha demin burada iki tane koca satır vardı. Bir de böyle iki tane, üç tane burada böyle şey vardı. Mezar falan vardı. Hepsi yok oldu abi. Hepsi yok oldu bakın. Şu anda hepsi direktman yok oldu, gitti. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey var. Gece 2'yi beklemek. Şu an saatimiz kaç olmuş? 12.52. 12.52 olmuş saatimiz. 12.52'ye geliyor. Şimdi yapmamız gereken direkt şey, bakın şuradan direkt yukarıya çıkacağım. Bakın ileriye gideceğim. İleriye gideceğim dostlarım. Arabama bineceğim tamam bakın ve saat gece 2 olmasını bekleyeceğim. Saat gece 2 olduktan sonra evden birileri çıkacak. Hem de arabayla beraber çıkacak. Sadece izleyin ve görün. Hala video like atmadığını görüyorum. Abone olmadığını görüyorum. Dostum bunu yapmak. Desteklerini bekliyorum. Bunları yapmanı bekliyorum. Şu anda bekliyoruz bakın. Arabama bindim direktman. Ve saat gece 2 olduktan sonra ve şu anda yaklaşıyoruz gece 2'ye. Evin içerisinden, kanlı evin içerisinden birisi çıkacak. Görmüş olduğunuz bu evin içerisinden birisi çıkacak ve bir yere gidecek. Biz de onu takip edeceğiz dostlarım. Ve bakalım o adam nereye gidecek, ne yapacak, ne edecek, bunları görüyor olacağız. Sadece bekleyin ve evden kimin çıktığını görelim. Evet dostlarım bakın şu anda geri sayım neredeyse başladı. Şu an saat gece 2'ye geliyor. Saat 1.53. Hadi oğlum 1.54 olsun. Hadi hızlı olun birazcık. Şu an bakın geri sayım başladı. 5, 4, 3, 2, 1. Şu an evden birinin çıkması lazım. Gece 2 oldu. Bakın şu an dostlarım tam olarak saat gece 2. Ve kanlı evden korkuttuğumuz kişinin çıktı. Çıktı dostlarım, çıktı. Bir dakika, kim o? Bakın dostlarım, çıkan arabaya bakın. Bakın bu araba çıktı. Kanlı evden bu araba çıktı. Bakın gidiyor. Vallahi bu araba çıktı bakın. Kaçırmadım, gördüm. Lan dur bekle, gidiyor. Bakın dostlarım ileride giden araba, böyle yıkık gibi gözüken araba, çok iğrenç gözüken araba. Abi çok hızlı gidiyor, onu takip etmemiz lazım bakın. Kanlı evden çıkan kişi o işte bakın. Şu anda giden, görmüş olduğunuz giden kişi bakın. Yukarıya doğru gidiyor şu an. Abi onu kaçırmamamız lazım. Herif çok hızlı gidiyor. Benim araba çok yavaş. Bakın ileride dostlarım. Kanlı evden bu araba nasıl çıkabilir? Demek ki garaj kapısı açıldı. Garajın içerisinden bu araba çıktı ve bakın şu anda bu araba bir yere gidiyor. Adamı korkuttuk, kanlı evin sahibini. Direkt korkuttuk, bakın ileride gidiyor, hiç kaçırmamam lazım abi. Çok hızlı olmam lazım. Bakın adam direkt basıyor çünkü gaza. Emniyet direktman şerit merit dinlemiyor. Yardırıp gidiyor. Ben de basacağım. Bakın şu an takip ediyoruz dostlarım. Şu anda kanlı evden çıkan arabayı takip ediyoruz ve bunu ilk kez göreceksiniz. Kanlı evde kimin yaşadığını, kimin olduğunu, kimin bu kadar gizemi yarattığını ilk kez göreceksiniz. Şu anda adamı arkadan takip ediyorum abi. Adamın şu an nereye gittiğini çok merak ediyorum. Ne yapacağını çok merak ediyorum. Adamı kanlı evindeyken, kanlı evdeki yaşayan adamı korkuttuk, dışarıya çıkarmayı başardık. Adam direkt arabasına, bu garip böyle hurda arabasına bindi ve şu anda şehir dışına, Los Santos'un dışına doğru gidiyor. Ve bakalım nereye doğru gidecek. Vallahi çok merak ediyorum abi. Hiç asla peşini bırakmamam lazım. Asla ve asla peşini bırakmamam lazım. Ve bir şekilde bu adamı takip etmem lazım dostlarım. Direkt takip edeceğiz. İyi de araba sürüyor bu arada. Umarım bu arada onu takip ettiğimi de anlamaz. Bir dakika, toprak yola girdi. Vallahi toprak yola girdi. Bir dakika durun. Niye buraya girdi? Bir de sürebilse. Bak bak şuradan direkt bana toprak yoldan gidiyor. Abi dur yavaşlayalım da biraz sıkıntıya girmeyelim dostlarım. Bakın birinin toprak yoldan şu an yardırıyor adam. Kim o? Nereye gidiyor oğlum bu? Nereye gitti? Lan adam nereye gitti? Kayboldu dostlarım, adam kayboldu. Oğlum nereye gitti lan? Oğlum delireceğim, adam nereye kayboldu? Lan daha demin buradan gidiyordu. Bir dakika, orada. Orada orada orada. Kim olduğunu şimdi öğrenmenin vakti geldi. Çık lan dışarıya, çık. Kimsin oğlum sen? Çık lan dışarıya, çık. Arabanın içinde mi? Hayır. Oğlum adam nereye kaçtı? Delireceğim, adam gitmiş dostlarım. Bir dakika, buradan içeriye mi girdi lan acaba? Bak arabayı da buraya sıkıştırmış. Araba çıkmıyor dostlarım. Araba kaymış kaldı burada. Vallahi dur, çıkmıyor. Çıkartmaya çalışacağım ama. Yok, arabası da burada kalmış bakın. Direktman buraya düştü. O arabayı da öyle bir yere koymuş ki araba buradan çıkmıyor bakın. Arabayı biraz incelemek istiyorum. Bekleyin. Arabanın plakası böyle. Oğlum arabanın içine mi saklandı? Nereye gitti lan bu adam? Kanlı evden çıkan adam %100 buydu dostlarım. Şu an nereye gitti? Bir dakika, yerde not var. Aldım. Dostlarım mektup buldum. Yerde mektup buldum. Yerde mektup buldum. Yerde mektup buldum. Yerde mektup buldum. Bir dakika, acaba buradan içeriye mi girdi lan? Ama buraya giriliyor mu ki? Oğlum içeride bir yer var. Bakın dostlarım, görüyor musunuz? İçeride girebildiğiniz bir yer var. Bir dakika, şunu ver elime. Oğlum içeride bir dakika bir yer var. Ben burayı nasıl açacağım? Bir dakika, buradan bir giriş yolu bulmamız lazım dostlarım. Adam belki de buraya kaçtı bakın. Çünkü mantıken araba burada. Yani ben buradan geldim. Bakın direkt ben buradan geldim. Adam arabayı buraya bırakıp buradan kaçamaz. Yani buradan kaçsa ben onu görürdüm. Adam arabayı burada bırakmış. Arabadan inmiş. Abi tek girebileceği yer var, orası da burası o zaman. Oğlum tırsmaya başladım lan. Bir dakika dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Şuraya bir bomba atsam kapı açılır mı? Dur bakayım deneyeyim.
Açtım. Açtım! Kapıyı açtım! Dostlarım kapıyı açtım! Kapıyı açtım! Kapıyı açtım! Kapıyı açtım! Kapıyı açtım. Franklin aman diyeyim, sakin ol. Abi sakin ol. Abi şu an çok gerildim dostlarım, elim ayağım titriyor. Vallahi elim ayağım titriyor. Bir dakika dur. Elim ayağım titriyor, bekleyin. Abi arkama da iyi bakmam lazım. Adam kesin buraya kaçtı. Adam kesin buraya kaçtı. Abi şu anda elime direkt ışığımı aldım. Çünkü karanlık, bakın hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey göremiyoruz. Elime direkt ışığımı aldım. Abi direkt gideceğim. Oğlum bu kanlı evde yaşayan adam nasıl bir manyak? Nasıl bir psikopat? Delireceğim şimdi. Böyle bir şey nasıl olabilir dostlarım? Yani bu adamın hem Vinewood Hills'ta, yani Los Santos'taki en pahalı yerde villası var, hem de böyle bir yere geliyor. Ben çıldıracağım abi. Aa! Bu ne lan? Şunu ver. Şunu ver. Lan burada ölü insanlar var. Ah! Ah! Allah'ım delireceğim. Bu adam seri katil dostlarım. Başka bir şey değil. Bu adam seri katil. Vallahi seri katil. Bir de bunları yeni öldürmüş. Kanları daha taze. Bu adam seri katil. Nerede oğlum bu tünel nereye kadar gidiyor? Abi delireceğim. Bu tünel nereye kadar gidiyor? Korkmaya başladım. Çok korkmaya başladım. Ne lan? Bu ne oğlum? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum adam hareket ediyor. Dostlarım bu. Aa! Oh, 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 oh. Oğlum adam iskelete dönmüş lan, bu eski dostlarım bakın adam çok öncesinde ölmüş. Adam resmen iskelete dönmüş, tipine bakın. Vallahi iskelet olmuş. Şöyle bakalım. Abi delireceğim, bu adam eski zamanlardan kalma bir adam abi. Bu ne lan? Ne bu? 16 ne yazıyor orada? Dur bakayım. Richards Majestic. Dostlarım plak bulduk herhalde. Abi soldan mı gideyim sağdan mı gideyim? Sol mu sağ mı dostlarım, yorumları yazın. Sol mu sağ mı? Burada böyle çok eskilerde yani bu ihtimal bu adam dostlarım 1920'de 1930'da falan yaşıyordu. Ve adamın ölüsünü bulduk. Bakın adamın ölüsü burada. Abi sağdan mı soldan mı sağdan mı soldan mı sağdan mı soldan mı sağdan gideceğim. Sağdan gideceğim. Direkt sağdan gideceğim. Bunlarda bir şey yok. Dur şunu reloadla bir Franklin. Şunu bir reloadla. Burada böyle halatlar falan var. Borular var. Bunlar fıçı, bunların içinde bir şey yok. Arkama da dikkatlice bakmak istiyorum çünkü şu an dostlarım arkamdan sanki birisi gelecek ve beni öldürecek gibi hissediyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Oğlum bu nereye kadar gidecek böyle, ben anlamadım ya. Dostlarım nereye kadar gideceğiz biz böyle? Abi git git bitmiyor. Buradan da bakın bir gidiş var. Abi sağdan full devam. Ben sağın dostlarım. Bu adam burada, biz bunu bulamayız ki. Burası... Abi bir dakika, çıkış. Yolun sonuna geldik. Burası yolun sonu. Burada bir şey var mı? Yok. Tamam, yolun sonuna geldik abi. Abi yardır dur. Şimdi bu taraftan sağdan gideceğim dostlarım. Sağdan da bir giriş vardı. Oğlum ben efsane avcısıyım lan. Çık karşıma. Kimsen artık kan devin sahibi misin nesin? Çık karşıma. Sadece çık karşıma. Başka bir şey istemiyorum. Bir de buradan gideceğim. Abi buradan maksimum yani bakın şu anda büyük ihtimalle geriye dönüyorum. Daha demin sağdaki kapıdan gittim. Şu an geriye doğru dönüyorum. O ses neydi lan?
Gel. Bu ne oğlum? Gel. Hadi gelsene. Gel. Gel lan gel buraya gel. Ne diyor lan bu? Ölmüyor dostlarım, pompalıyla vurdum. Bir daha kalktı bu. Allah'ım delireceğim dostlarım, şunun tipine bakın. Zombi lan bu. Bu mu çıktı acaba kan evin içinde? Bakın evde dostlarım o kanlı pallardan bir tanesi var. Hani evinde evde görmüştük ya. Oğlum bu bana neden saldırmıyor ki? Çıldıracağım şimdi. Niye saldırmıyor lan bana? Kimsin lan sen? Dostlarım saldırmıyor. Vallahi niye saldırmıyor bana? Çok enteresan değil mi oğlum? Elinde bak şey bıçak tutuyor. Bana saldırmıyor. Lan mermim yok mu? Bunun mermisi var. Geber lan. Ölmüyordu oğlum. Adamı yakından pompaları vuruyorum, ölmüyor. Saldırıyor. Franklin kalk. Franklin kalk. Öldü. Ölüyordum lan, ölüyordum, ölüyordum dostlarım. Adamı 3 kez pompalı, 2 kez pompalıyla vurdum, ölmedi. Öldürdüm. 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 Öldü. Öldü. Altıma yaptım. Vallahi altıma yaptım. Çok korkunçtu lan. Altıma yaptım. Vallahi altıma yaptım, dur. Lan bir dakika, yazı çıktı. E'ye bas ve anahtarı al mı? Ne? Bir dakika, E'ye bas ve anahtarı al diyor dostlarım. Bir dakika, kan evinin anahtarı olmasın mı? Bakın haritanın üzerinde çıkan yazıya bakın. E'ye bas ve anahtarı al diyor. Bastım. Abi galiba kan evinin anahtarını aldık. Dostlarım galiba kan evinin anahtarını aldık. Yemin ediyorum kan evinin anahtarını aldık. Franklin dışarıya çık. Franklin koş, dışarıya koş. Franklin dışarıya yardır oğlum. Yardır, dışarıya yardır. Koş koş, çıkalım buradan, çıkalım, yürü koş koş. Koş çıkalım buradan, çıkalım yürü. Nereden çıkacağız? Abi çok korkunç. Vallahi ben buradan kaçıyorum. Dostlarım galiba kan evinin anahtarını aldık. Hepimiz ay vatana bile hayırlı olsun. Kan evinin anahtarını aldık. Yemin ediyorum kan evinin anahtarını aldık. Franklin koş dışarıya, dışarıya koş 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 koş. Çık şuradan artık, çık, hızlı koş oğlum, hızlı koş. Hızlı koş, altıma yapacağım, hızlı koş. Oğlum bu adamın tipine baksanıza. Franklin yardır, Franklin yardır. Abi galiba kanlı evin anahtarını aldı. Bakın demek ki o evin içinden çıkan, yani gece 2 olduğu zaman kanlı evin içinden çıkan adam oymuş dostlarım. Direktman kanlı evin anahtarını aldık şu anda. O adamı öldürdüm ve direkt anahtarı alabildim. Peki bu neyin anahtarı olacak? Arabanın anahtarı mı? Hayır tabii ki de. Kanlı evin anahtarı dostlarım. Direktman kanlı evin anahtarını aldık. Vallahi kanlı evin anahtarını aldık. Billahi kanlı evin anahtarını aldık. Franklin koş oğlum koş, başın derde girecek. Koş, sabah olmuş zaten, koş. Çık dışarıya çık. Yardır yardır yardır. Lan bir dakika, bu arabanın burada ne işi var? Lan demin bu araba burada değil miydi? İlerideydi. Abi delireceğim, çok korkunç şeyler oluyor. Kaç Franklin bas. Franklin bas. Oğlum bu araba buraya nasıl gelmiş? Dostlarım daha demin şu bak bu araba buradaydı. Bakın ekranda görüyorsunuz, buradaydı. Allah'ım delireceğim. Franklin kaç, Franklin kaç, Franklin kaç. Dostlarım kanlı evin anahtarlarını aldık. Vallahi de billahi de kanlı evin anahtarlarını aldık. İşte istediğimiz şeyi yapmış olduk dostlarım. Gizemi çözüyoruz yavaş yavaş. Vallahi dur, gizemi çözüyoruz yavaş yavaş. Direktman çık şuradan abi Franklin. Acil uzaman lazım abi buradan. Abi acil uzaman lazım buradan. Yapıştır Franklin. Bas gaz oğlum bas. Uza buradan, direkt yapıştır git.
Gidebildiğin yere git Franklin. Yapıştır yardır, ana yola falan çık oğlum. Hala niye dağlara girdik ya? Yanlış yola girdim dostlarım. Eğer sizlerden bu video tam tamına 10.000 beğeni gelirse Kanlı Evin ikinci bölümü gelecek dostlarım. O yüzden beğeni butonunu kırıyorsunuz ve abone olduktan sonra bildirimleri de açıyorsunuz ki Kanlı Evin ikinci bölümünü izleyebilirsiniz. Şu an sağımda ve solumda çıkan kartlara tıklayarak da diğer GTA 5 videolarımı izleyebilirsiniz. Bakın şu kartlara tıklayın. Tıkla ve buna da tıkla ve diğer GTA 5 videolarımı izlemeyi unutmayın 10.000 beğeniden sonra. Ve siz abone olduktan sonra Kanlı Evin ikinci bölümü gelecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.